Geldi mi?
Odanızda.
İyi, bizi kimse rahatsız etmesin.
Peki efendim.
Sağmış Celal, yarası derin bile değilmiş.
Biliyorum.
Hani sağlamdı adamlar? Hani bir seferde bitirirlerdi işi?
Bitirdik sanmışlar.
Sanmışlarla falan işim yok benim Şehmuz. Ya konuşursa adamlar?
Olmaz. Konuşmazlar.
Becerikliydiler de güya. Dün gece bitmişti bu iş. Celal gebermişti.
Bitirecekler. Başladıkları işi yarım bırakmaz onlar.
Getir şuna ya Şehmuz. Ne biliyorlar? Benden haberleri var mı?
Yok. Kaygılanma. Senin değil benim adımı bile bilmez onlar.
Emin misin? Şafarlar kıllandı bir kere. Bırakmazlar bu işin peşini. Kim olursa olsun bulup çıkaracağız diyorlar.
Bulamazlar.
Olur da sana gelirlerse Şehmuz, benim haberim yok. Anladın mı?
Anladım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.